Hajo diye okunuyor Norveççe. Norveç Edebiyatı'nın son dönem en önemli kadın yazarlarından bir tanesi. 1959 doğumlu. Türkçe'ye çevrilen ikinci kitabı Postane Günlükleri. Ama yazar Miras adlı kitabıyla çok daha fazla gündem olmuş. Çocuk yazarlığı, öykücülüğü üzerine başlamış. Sonra kadın üzerine, kadın sorunsalı üzerine yetişkinlere bir kitap yazarak başlamış ve bundan sonraki yazın hayatında hep kadın ve aile, var olma sorunu üzerine eserler yazdığını söylüyor. Özel hayatı hakkında çok fazla bilgiye sahip değiliz. İşte bir evlilik ve üç çocuğunun olduğunu, eşinden ayrıldığını, o da bir sohbet esnasında söylüyor. Çünkü özel hayatı çok fazla gündeme gelmemiş ve bu Miras kitabıyla da gündeme geldiği Norveç'te ödül almış. Bu Postane Günlükleri en son yazdım. Türkçe'de Siren Yayınları'ndan gelen kitapla da yakın dönemdeki insanın yabancılaşmasını anlatıyor aslında. Gelişen teknolojinin içerisinde yabancılaşan, yaşadığı koşulları kabul etmiş olan, toplumsal normların içerisinde ne yaşadığını bilmeden sorgulamayan ve dünyayı değiştirmekle ilgili mücadele vermeyen insanı çiziyor. Etkilendiği yazar Dag Solstad. Dag Solstad'ı ben de çok keyifle okudum. Mahcubiyet kitabı üzerine yazı da yazmıştım. Dag Solstad da Kigerad kuşağından insanın o yoksunluğu, var olma mücadelesi, neden var olduğu felsefesi üzerine kitaplar yazıyor. Dag Solstad da şu anda Norveç edebiyatı üzerinde en yaşayan yazarlardan, erkek yazarlardan bir tanesi. Norveç edebiyat anlamıyla 2023'te Jon Fosse zannediyorum Edebiyat Nobel Ödülü aldı. Edebiyatta bayağı bir var olma mücadelesi veriyorlar ama kadın yazar olarak da Vigdis Hajo'nun çok önemli bir rolü var edebiyatsal anlamda. Ben yazarın yazın yolculuğunu anlatırken neden toplumsal normlar üzerine var olmak, neden toplumun verdiği o koşullar içerisinde, o dayatmalar içerisinde neden ayakta olduğumuzla ilgili çok fazla sorular sorduğunu ve en büyük probleminin de aile ve aileden getirilen sorunların, çocukluktan gelen sorunların hayatımızı şekillendirdiği üzerine çok fazlasıyla dert edindiğini bu konuşmalarında öyle anlıyorum. Çünkü miras üzerine yazdığı, mirasta bahsettiğinde babasının 7-8 yaşlarına kadar babasının tacizine uğrayan, sonra yetişkin olan bir kadının babasının ölümü sonrasında hem ailenin gerçek anlamdaki o miras dediğimiz paylaşım sırasındaki mal paylaşım sırasındaki birbirlerine düşmesi ve sonra babasıyla olan ve kardeşi ve annesiyle olan hesaplaşmasını anlatıyor. Neden o olaya kayıtsız kaldıklarını, neden annesinin olayı bilmesine rağmen kayıtsız kaldıklarını. Dolayısıyla bir aile sorunsalının çerçevesinde yazdığını söylüyor ki Postane Günlüklerindeki Eleanor karakterinin de kendi ailesine yabancılaşan, işte bir Yalnız yaşayan bir anne, evli olan bir kız kardeş, işte bir sevgili hayatı olan Eleanor'un bile ailenin üzerindeki baskıları hissettiğini, ailenin içerisine ait olamadığını orada da zaman zaman hissediyoruz zaten. Kierkegaard'dan çok fazlasıyla etkileniyor ve bunu hayat felsefesi olarak görüyor. Mesela şöyle bir şeyinde, bir söyleşisinde anlatıyor bunu. Çok bunalımda olduğum anda bir uçağa atladım. Elimde Kierkegaard'ın bir kitabı vardı. Ve onu yolculuk sırasında, uçak yolculuğu sırasında okudum. Dedim ki niye toplumsal normların bana dayattığı hayatı yaşıyorum? Ben bu muyum? Ben kimim diye sorguladım. Sonra bir baktım ki kitabın içerisindeki karaktere o kadar çok benziyorum ki o bana dayatılan bir adamla evliyim ve o dayatılan adama benzeyen 3 tane çocuk doğurmuşum. O zaman günlüklerin içerisinde de Kierkegaard'ın bazı şeyleri var. İşte bir evi katlı bir eve benzetip insanların üst tarafa çıkamayıp hep bodrumda kalmalarının benzetmelerini çok fazlasıyla burada da söylüyor. Biraz bu kitabı okurken mutlaka Kierkegaard felsefesini de bilmek gerektiğini söylüyor. Bir şey anlatıyor Kierkegaard'ın kitabından. Onu kendi söyleşisinde de söylüyor. Hayatta diyor bir sürü tercihlerimiz var. İşte Kierkegaard oturmuş bir incir ağacının altına. Her inciri bir şeye benzetmiş. İşte bu eş, çocuklar, işte bu gelecek, bu işte olmak istediğim şey. Hangisini alacağım diye düşünene kadar bütün incirler çürüdü diyor. Yani hayatta aslında seçim yapmanın çok önemli olduğunu ve karar vermenin çok önemli olduğunu, bu seçimin iyi veya kötü fark etmiyor. Mutlaka bir seçim yapmak ve doğruyu insan olarak bir misyonumuzun olduğunu ve doğru karar vermemiz gerektiğiyle ilgili bir şey söylüyor. Ben tam bir şeyden daha bahsederek kitaba geleceğim. Kierkegaard'ın anlattığı bir şeyden bahsediyor. Bir hikaye bu ölümü hastalık diye, ölümün hastalık diye bir Kierkegaard'ın kitabındaki bir alıntıdan bahsediyor. Bir şey var. Atlantik var, gemide kocaman bir gemi var. Herkes eğleniyor filan. İşte orada yolculardan bir tanesi havaya bakıyor, bir fırtına kopacağını görüyor. İşte kaptanı uyarıyor. Kaptan diyor ki bir şey olmaz filan diyor ama adam emin, yani hissediyor bir fırtına kopacak, bir şey olacak. Bakıyor burada ne yapmam gerekiyor? Bak herkes işte alkol, içki içiyor, eğleniyor. Müzikli olan o geminin balo salonundalar. O kişi de o eğlencenin içerisinde takılıyor. Aslında uyarmaya çalışmış olsa o insanları kurtaracak.
Hmm, hmm, hmm.
Ve hepimizin de aslında sorunları gördüğümüzü ama sürünün içine dahil olup aslında olayları engellemediğimizi, problemin bu olduğunu söylüyor.
Doğru. Çok doğru.
İşte Eleanor'un yaptığı da bir aydınlanma. Eleanor 35 yaşında bir kadın, normal işini yapıyor, günlük bir hayatı var, sevgilisi var, annesi var, ailesi var. Ama rutinden o kadar çok sıkılmış ki hayattaki amacını kaybetmiş. İşte bir yakın arkadaşının ölümü, onun üstlendiği bir görevi, işte postane ile ilgili olan bir görevi, postane ile ilgili bir görevi üstlenince hayata bakış açısı değişiyor, etrafa bakmaya başlıyor. Aslında çoğumuzun yaptığı şey, Etrafı gözlemlemeyip kendi kabuğumuzun içine girip toplumundan kendimizi soyutlamak. Aslında toplumdan soyutladığımız zaman hiçbir şeyi çözümleyemiyoruz. Dolayısıyla da toplumun içerisinde olan o çürükleri gördüğümüz zaman orada nasıl tavır alacağımızı bilmek zorundayız. Bunu yapmazsak da bu dünyayı değiştiremeyeceğiz. Aslında yazarın yapmak istediği şey bu. Kitapta bir postacıların bir mücadelesinde, bir sendika, posta sendikasının bir mücadelesinde bunun savunuculuğunu yaparken kendi hayatına da bakıyor. Kendi hayatındaki o tek düzeliği, alışmışlıkları, aslında ekonomik anlamda orta sınıfta her şeyi alabilecek güce sahip olmasına rağmen o mutsuzluğunu sorgulamaya başlıyor. Aslında sorun şu, insan kendini sorgulamalı ve hayata nasıl bakılmam gerekiyor? Ben şunu anlatıyorum diyorum, belki yaşım gereği ama hepimizin bir hayatta bir misyonu var diye düşünüyorum. Eğer bu misyonumuzu bulamazsak şikayet ettiğimiz, değiştirmek istediğimiz hiçbir şeyi de değiştiremeyeceğiz. Eleanor bir aydınlanma yaşıyor. Bu aydınlanmada da bir olay örgüsünde o posta çalışanlarıyla yaptığı görüşmeler, kendi erkek arkadaşıyla olan ilişkisi, ailesiyle ilişkisi, annesiyle olan ilişkisindeki yavanlık, tek düzelik, toplumdaki görmediği olaylar, hani bakıyoruz da görmüyoruz ya, görmediği olaylar karşısındaki kendini tanıma yolculuğu aslında bence bu. Bir taraftan da siyasetin bir kirli yüzünü de gösteriyor bence Norveç'te. Hikayenin konusu olan o postacılarla ilgili posta direktifi işinin, postanecilerin işini alma hikayesi Norveç'te gerçekleşen bir hikaye üzerine kurulmuş. Böyle bir mevzu da varmış Norveç'te. İşte o İşçi Partisi'ne girerken ki hikayenin o kurgusunu da anlatırken çok basit sorunlarla mücadele ederken insanı görmemelerini anlatıyor. İşte bir kayıp mektubun peşine düşmesi, o bir genç bir kadının bir yerde öğretmen olarak yaparken çocuklara yaptırdığı bir ödevin peşine gitmesi, insanların mutsuzluğunu sorup o mutsuzluğu, çocukların o mutsuzluğunu anlattıktan sonra toplumun çocukların kendilerini belki deşifre edeceklerinden korktukları için öğretmeni sürgüne göndermeleri. Sonra Eleanor'un bir şey yapmanın hazını yaşayarak, küçük bir karar da olsa bir şey yapmanın hazını yaşayarak postacıların haklarını savunup öykünün sonunda, kurgunun sonunda amacına ulaşması hayatına bir anlam katıyor. Ve şey söylüyor, hiç kimse önemsiz değil. Her birimiz her gün ya bir medeniyet kurmak ya da tam tersine dünyayı yok olmaya terk etmek arasında seçim yapmak zorundaydık. En ufacık şeylerde bile üstlenmemiz gereken bir görev vardı diyor. İşte aslında bu görevin farkına varmakla ilgili bir hikaye bence bu. Teşekkür ediyorum. Evet.